Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Fakir Oyuncu kanalından ben Mehmet Nuri. <laughs> Bir GTA Vice City eksikti zaten. Bir de onu çok güzel bir işte kullanınca tam güzel olur yani. Nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama arabada kız vardı. Ben kız atmıştım arabaya az önce. Nerede? Ha evet, kız attık arabaya. Gözükmedi az önce. Şimdi bakalım bu kızla ne yapabiliriz? Bir GTA Vice City eksikti zaten. Onu da çok güzel bir iş için kullanıyorum. Bu videolarımı özleyen arkadaşlarımız var. Böyle, bu tarz videolarımı. Onlara özel bir video olsun madem. Gizli bir yer neresi olabilir acaba? GTA Vice City'de gizli yer bulmak çok zor. Burası apaçık bir alan. Burada olur mu? Allah Allah. Nereye gideceğiz acaba? Şöyle gizemli bir alan bulabilsek. Aha. Burası gayet gizli bence.
You look like you know what you're doing.
Evet. <laughs> Ulan bu ne ya? İyi bayramlar. Abonelerim. Ya bakın GTA Vice City'de bile. Oo. Yattıkça canımız artıyor. <laughs> 124 canımız 125. <laughs> Para kaybediyoruz, canımız artıyor ama. Harika.
We're done. You go on your side, I'll go on mine.
Oo. Yalnız güzel kadın da. Teşekkür ederiz. İyi bayramlar abonelerim. Bakın yoruldu ya. Altında yoruldu. Gerçekten yoruldu. Evet, her türlü oyunu deniyorum artık. Hani siz artık neyi beğenirsiniz bilmiyorum. Şöyle şu kızın resmini çekelim mi? Altımıza yoruldu deriz. Evet. Buraya kadardı. Tabii ki de acı gerçek. Paramızı geri almalıyız. <laughs>
You don't need it anyhow.
Oh. Hem zevkime düşkünüm hem de paramı geri aldım.
Tommy Bey. Tommy Vercetti. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Niye çektim onu da bilmiyorum. Baktım yolda duruyordum. Arabaya yanaşınca <laughs> videoyu açmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şuradan atlayalım. Tamam.